Biz İstanbullular için su yollarını karşıya geçmek her zaman ücrete tabi oldu. 1845 yılında Galata Köprüsü yapıldığında biletliydi. Alternatif olarak kayık kullanmak isteyebilirdiniz ancak kayıkçının ücretinin yanında devlete kayık vergisi de vermek durumundaydınız. Bu uygulama Jules Verne'in 1883'te yazdığı İnatçı Keraban romanına konu olur. Keraban vergi yüzünden çok daha fazla bir ücret ödemek zorunda kalınca inat eder. Bu sefer evin yolunu bütün Karadeniz'i dolaşarak aşmak zorunda kalacaktır. 1973'te ise Boğaziçi Köprüsü 29 Ekim günü açılır. Halk hücum eder çünkü herkes köprüyü karşıya ilk kendisi geçmek istemektedir. Protokol kurdeleyi kestikten sonra izdiham olur resmen. Asma köprü olunca salınımla birlikte sarsıntı ve deprem hissi uyanır, kaos gittikçe yükselir. Protokolün içerisinde bulunan Amerikalı Danny Kane ise ayakkabılarını kaybedecek, karşıya çorapları ile geçmek zorunda kalacaktır. Yine o yıllarda Boğaziçi Köprüsü yaya geçişine de açıktır. Köprünün ayaklarından bineceğiniz asansöre para ödeyerek yukarıya çıkıp ücretsiz bir şekilde karşıya geçebilmekteydiniz. Ancak köprü popüler bir intihar merkezi haline gelince bu uygulamadan devlet vazgeçecek ve maddi açıdan büyük kayıp yaşayacaktır.